Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, sevgili izleyenler, yeni bir skandalla yine gündemde. Bakınız, İmamoğlu'nun Sarıyer Emirgan'da yaklaşık bir buçuk milyar lira değerinde üç villası olduğu ve bunları da mal beyanında göstermediği iddia edildi.
iki bin on dörtte Beylikdüzü Belediye Başkanı olurken de mal varlığımı açıkladım. iki bin on dokuzda da mal varlığımı açıkladım. Şimdi de açıklayacağım.
Dediğini yaptı ama eksik açıkladı. Ekrem İmamoğlu'nun elli milyon dolar değerinde üç villası olduğu ve bunları mal beyanında göstermediği ortaya çıktı.
Her dönem mal varlığımı açıklayan da birisiyim. Ee, bu bizim en rahat olduğumuz saha.
C H P'yi sarsan para sayma görüntüleriyle ilgili başlatılan soruşturma devam ederken Ekrem İmamoğlu yeni bir skandalla gündeme geldi.
Ya hatırlamıyor, o kadar çok ki. Hangi birini hatırlasın adam?
Hatırlayamadığı için mal varlığına eklemedi mi diyorsun?
Hatırlayamadığı için evet eklememiş <laughs> olabilir. Mal edinme konusunda bu kadar mahir birinin unuttuğunu düşünmüyorum.
İ B B Haber adlı sosyal medya hesabı bu kez de İmamoğlu'nun mal beyanında kaçırdığı üç villaya ait belgeleri yayınladı. Villaların nasıl gizlendiği merak konusu olurken Boğaz'ın en kıymetli bölgelerinden Emirgan'da yer alan villalar, Ekrem İmamoğlu'nun şirketi olan İmamoğlu İnşaat'ın sahibi olduğu paravan şirket Güllüce Tarımcılık Sanayi Ticaret A Ş adına alındığı belirlendi. Villalarla ilgili bu usulsüzlüğün perde arkasında da skandal para sayma görüntülerinde yer alan İmamoğlu'nun C E O'su Tuncay Yılmaz var. Yılmaz, Güllüce Tarımcılık Sanayi Ticaret A Ş'de tek yetkili olarak görünüyor. Ekrem İmamoğlu'nun her şeyim şeffaf diyerek açıkladığı mal bildirim beyanında yer almayan villaların kamuoyundan gizlenmesi için izlenen yolda villaları tüzel kişilik üzerine göstermek oldu. Faaliyet alanı gıda ve tarım olan Güllüce Tarımcılık A Ş paravan olarak kullanıldı. Villalar şirket üzerine alındı. İddiaya göre Güllüce Tarımcılık A Ş iki bin yirmi bir yılında kamuoyunda İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen iş adamı Ali Nuhoğlu tarafından kuruldu. Nuhoğlu şirket kurulduktan bir hafta sonra villaları satın aldı. Böylece villaların mal beyanına girmesinin de önüne geçildi. iki bin on dokuz yılında açıkladığı mal beyanında şirketlerine yer veren Ekrem İmamoğlu, iki bin yirmi dört yılında açıkladığı mal beyanındaysa halen sahibi olduğu şirketlere ve üzerinde milyarlarca liralık villaların olduğu Güllüce Tarım A Ş'ye yer vermedi. İzlenen yöntemlerle yaklaşık bir buçuk milyar lira değerinde olan üç villa, tüzel kişilik olan şirketler üzerine kaydettirilerek kamuoyundan gizlenmiş oldu.